Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrı sevsinden birbirinden güzel yepyeni aşk dolu paylaşımları bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım sizler de topladığım kareleri beğenirsiniz. Sizler de Yağmur Tanrı Sefsin ve Gökgün Hakan'la ilgili en son bilgi ve haberlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. Güle güle arkadaşlar.